Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. sınıfın 6. ünitesi olan Fun with Science yani Bilimle Eğlence adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu dersimizde bilimle ilgili kelimeleri ve önemli kalıpları göreceğiz. Eğer bu dersle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğimiz kelimeleri oyunlar oynayarak kalıcı bir hale getirmek istiyorsanız, Jasmin Akademi uygulamasını Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Hazırsanız bilimle ilgili önemli kelimeleri öğrenmeye başlayalım. Tube, test tüpü. Bottle, şişe. Ice, buz. Paper towel, tuvalet kağıdı. Soil, toprak. Lab, laboratuvar. Magnifier, büyüteç. Flower, çiçek. Bean, fasulye. Experiment, deney. Cup, fincan. Brush, fırça. Pebbles, çakıl taşları. Toothbrush, diş fırçası. Glass, hem cam hem de bardak anlamı vardır. Microscope, mikroskop. Lab coat, laboratuvar önlüğü. Jar, kavanoz. Scientist, bilim insanı. Seed, tohum. Food coloring, gıda boyası. Box, kutu. Goggles, koruyucu gözlük. Scissors, makas. Glue, yapıştırıcı. Önemli kelimelerin birkaç tanesini öğrendik. Bunlarla ilgili kısa bir alıştırma çözebiliriz. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Yukarıdaki kelimeleri aşağıdaki resimlerle eşleştireceğiz. Ama önce ne yapıyoruz? Yukarıdaki kelimeleri hatırlıyoruz. Pebbles, çakıl taşları. Bottle, şişe. Magnifier, büyüteç. Soil, toprak. Bean, fasulye. Flower, çiçek demektir. Bunları resimlerle eşleştirelim. Birinci resimde fasulye vardır. Buraya bean kelimesi gelir. İkinci resimde şişe vardır. Şişe, bottle demektir. Toprak, soil. Aşağıdaki resimlere bakalım. Büyüteç, magnifier. Çakıl taşları, pebbles. Çiçek, flower.
Kelimelerin aklınızda daha iyi kalabilmesi için bir tane daha alıştırma çözüyoruz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kendiniz çözmek isterseniz eğer videoyu durdurmanız yeterli. Bu kez ortada verilen kelimeleri yandaki resimlerin altına yerleştireceğiz. Birinci resimde koruyucu gözlük vardır. Buna goggles denir. İkinci resimde deney vardır. Deney, experiment. Üçüncü resimde bilim insanı vardır. Bilim insanı, scientist. Yandaki resimlere bakalım. Kavanoz, jar. Fırça, brush. Tohum, seed anlamına gelir. Bu alıştırmada üst tarafta verilen resimleri aşağıdaki kutucuklara yerleştireceğiz. Birinci resimde diş fırçası bulunuyor. Diş fırçası ne demek hatırladınız mı? Diş fırçası toothbrush. Bunu buraya yerleştirdik. İkinci resimde ise buz vardır. Buz, ice demektir. Buz kelimesi çok kolay. Hepiniz ezberlemişsinizdir. Üçüncü resimde ise test tüpleri vardır. Test tüpü tube demektir. Bu da son kutucuğa gider. Bardak ne demekti? Glass. Glass bardaktır. Bir sonraki resimde gıda boyası vardır. Gıda boyası food coloring. Son olarak tuvalet kağıdı vardır. Paper towel. Bir şeyin yerini öğrenmek istiyorsak, nerede olduğunu merak ediyorsak ve o şey için nerede diye soracaksak where sorusunu kullanırız. Where, nerede demektir. Bir şeyin yerini sormak için kullanılır. Yerleri söylerken bazı önemli kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Bu kelimeler sırasıyla şöyledir. On, üstünde. Bir şeyin üstünde bulunan nesneler için on kullanılır. Üstünde anlamına gelir. Under, altında. In, içinde. Near, yanında. Behind, arkasında. In front of, önünde. Bir nesnenin yerini söylemek için bu kelimelere ihtiyacımız vardır. Hem bir şeyin yerini sormayı hem de yerini söylerken kullanabileceğimiz kelimeleri öğrendik. O halde ikisini birleştirelim. Hem bir şeyin yerini soralım hem de öğrendiğimiz yer kelimelerini kullanarak cevaplarını verelim. Örneğin, where are the seeds? Tohumlar nerede? Where, nerede diye sorar. In the glass. Bardağın içinde. In, içinde anlamına gelir. Where are the scissors? Makas nerede? On the table. Masanın üstünde. On, üstünde. Where are the goggles? Koruyucu gözlükler nerede? Koruyucu gözlükler kavanozun önündedir. In front of the jar. Kavanozun önünde.
In front of, önünde demektir. Where is the glue? Yapıştırıcı nerede? Behind the book. Kitabın arkasında. Behind, arkasında. Where is the paper towel? Tuvalet kağıdı nerede? Under the chair. Sandalyenin altında. Under, altında. Şimdi sıra sizde. Az önce yer yön bildiren kelimeleri öğrendik. Yan tarafta verilen resme bakın ve boşluğu uygun şekilde doldurun. Yan taraftaki resimde kedi sepetin neresindedir? Kedi sepetin üstündedir. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is on the basket. Kedi sepetin üstündedir. On, üstünde. Where is the cat? Kedi nerede? Kedi bu kez sepetin altındadır. Altında derken under kelimesini kullanırız. The cat is under the basket. Kedi sepetin altında. Şimdiki resimde ise kedi sepetin içindedir. Where is the cat? The cat is in the basket. Kedi sepetin içindedir. In, içinde anlamına gelir. Where is the cat? Kedi nerede? Kedi bu kez sepetin önündedir. Önünde kelimesini hatırladınız mı? Önünde in front of demektir. The cat is in front of the basket. Kedi sepetin önünde. Where is the cat? Kedi nerede? Kedi bu kez sepetin arkasındadır. The cat is behind the basket. Kedi sepetin arkasında. Behind, arkasında demektir. Kedi sepetin arkasında. Konuyu daha iyi kavrayabilmek için bir tane daha alıştırma çözüyoruz. Verilen cümleleri okuyup anlayacağız ve cümleye uygun olan seçeneğe tik işareti koyacağız. Birinci soruyu birlikte çözelim. Bir sonraki soruları siz rahatlıkla çözebilirsiniz. Where is the brush? Fırça nerede? It is under the table. Masanın altında. Fırça masanın altında. Under, altında demektir. Sizce hangi seçenekte fırça masanın altındadır? Doğru cevap B seçeneği. İkinci soru. Sıra sizde. Eminim hepiniz rahatlıkla çok kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Where is the cup? Fincan nerede? It is near the jar. Near, yanında demektir. Kavanozun yanında. O halde doğru cevap A seçeneğidir. Where is the magnifier? Büyüteç nerede? It is in front of the box. Kutunun önünde. In front of, önünde demektir. O halde hangi seçenek doğrudur? Doğrusu B seçeneğidir. Son soru geliyor. Hızlı bir şekilde cevap verin. Where are the seeds? Tohumlar nerede? They are in the pot. Onlar saksının içinde. O halde doğru seçenek A seçeneğidir.
Eğer bir kelimenin Türkçesini ya da İngilizcesini bilmiyorsanız karşıdaki insana bunu sorabilirsiniz. Eğer bir şeyin Türkçesini öğrenmek istiyorsanız şu şekilde sorabilirsiniz. What is cup in Turkish? Cup kelimesi Türkçe'de ne demektir? Cevabında ise it is fincan in Turkish. O Türkçe'de fincan demektir diyebilirsiniz. Bir tane daha örnek görelim. What is tube in Turkish? Türkçe'de tüp kelimesi ne anlama gelir? It is test tüpü in Turkish. O Türkçe'de test tüpü demektir. Bir şeyin Türkçesini sorduğunuz gibi İngilizcesini de sorabilirsiniz. Bu kez "What is deney in English?" diye sormalısınız. Deney İngilizce'de ne demektir? Cevabında ise "It is experiment in English." O İngilizce'de experiment demektir dersiniz. Bir tane daha örnek görelim. What is toprak in English? Toprak İngilizce'de ne demektir? It is soil in English. İngilizce'de toprak soil demektir. Bu soruları kullanarak istediğiniz herhangi bir şeyin hem Türkçesini hem de İngilizcesini sorabilirsiniz. Bu ünite içerisinde bulunan ve bilmeniz gereken diğer önemli kelimeler şunlardır. Do an experiment. Deney yapmak. Add. Eklemek. Melt. Eritmek. Fold. Katlamak. Mix. Karıştırmak. Fill. Doldurmak. Cut. Kesmek. Put. Koymak, yerleştirmek. Plant. Ekmek, dikmek ve bitki anlamlarına gelir. Shake. Sallamak. Pour. Dökmek. Cover. Kaplamak, örtmek. Freeze. Dondurmak. Water. Sulamak. Peel. Soymak. Drop. Damlatmak. Paint. Color. Boyamak. Place. Yerleştirmek. Make a hole. Delik açmak. Get. Elde etmek. Bu ünitede bulunan diğer önemli kelimeleri işledik. O halde artık alıştırmalarımızı çözmeye başlayabiliriz. İsterseniz durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. İlk alıştırmamız birbiriyle kullanılan ifadelerle ilgili. Birinci bölümde sayılarla birlikte bazı kelimeler verilmiştir. İkinci bölümde ise harflerle birlikte bazı kelimeler verilmiştir. Bu iki taraftaki ifadeler birbirleriyle birlikte kullanılır. Bunları bulup eşleştireceğiz. Örneğin water, sulamak demektir. Bunun eşleştiği kelime water the flowers. Çiçekleri sulamak. Flower, çiçek demektir.
Çiçekleri sulamak, ikisi birlikte kullanılır. İkincisindeki do yapmak demektir. Biz do'yu nasıl öğrendik? Do an experiment. Deney yapmak olarak öğrendik. Do an experiment, deney yapmak demektir. Cut, kesmek anlamına gelir. Sizce cut kelimesi hangisiyle birlikte kullanılır? Cut the paper, kağıdı kesmek. Paper, kağıt. Plant, dikmek, ekmek anlamlarına gelir. Bunun eşleştiği ifade ise plant the tree, ağaç dikmek. Shake, bir şeyi sallamak anlamına gelir. Shake the bottle, şişeyi salla. Put some ice, ice buz demektir, hatırladınız mı? Dersin başında öğrenmiştik. Nereye buz koyarız? In the glass, bardağa buz koy. Melt, eritmek demektir. Erittiğimiz şey tereyağıdır. Melt the butter, tereyağını erit. Şimdiki soru bir bitkiyi saksıya dikmekle ilgili. Aşağıda verilen resimlere uygun ifadeleri yukarıdan seçip eşleştireceğiz. Bir bitkiyi ekmek istediğimizde öncelikle bir saksıyı toprak ile doldururuz. Buraya gelecek olan ifade fill the pot with soil. Saksıyı toprakla doldur. Toprakla doldurduktan sonra ortasına bir delik açmamız gerekiyor ki içine tohumu koyalım. Delik açmak make a hole anlamına gelir. Make a hole in the soil. Toprakta bir delik aç. Saksıyı toprağa yerleştirdik. İkinci olarak toprakta bir delik açtık. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Toprağın içerisine tohumları koyacağız. Sonraki ifade put the seed in the hole. Tohumları deliğin içerisine koy. Seed tohum demektir. Ardından deliği kapatmamız gerekiyor. Cover the hole with soil. Toprak ile deliği kapat. Cover, örtmek, kapatmak anlamına gelir. Daha sonra bu bitkiyi sulamamız gerekiyor. Water the pot. Saksıyı sula. Saksıyı suladıktan sonra bu saksıyı güneşli bir yere koyacağız ki bitki gerekli besini alsın. Place the pot in a sunny place. Place, yerleştirmek demektir. Güneşli bir yere saksıyı yerleştirin ve ardından beklemesi gerekiyor. Birkaç gün bekle. Wait kelimesi beklemek anlamına gelir. Wait for a few days. Birkaç gün bekle. Böylece sırasıyla bir bitkiyi toprağa nasıl ekeriz bunu öğrenmiş ve tekrar etmiş olduk. Sıradaki alıştırma geliyor. Bu alıştırmada yukarıda verilen kelimeleri aşağıdaki resimlerle eşleştireceğiz. Kolay bir alıştırma olduğuna eminim. Hepiniz rahatlıkla çözebilirsiniz. Önce ne yapalım? Kelimeleri tekrar edip hatırlayalım. Shake, sallamak. Fold, katlamak. Water, sulamak. Peel, soymak. Drop, damlatmak. Cut, kesmek demektir. Birinci resimde damlatmak bulunuyor. Buraya drop yazarız.
Bir şeyi katlamak, fold, soymak, peel, sulamak, water, sallamak, shake ve son olarak kesmek, cut demektir. Şimdiki alıştırmada ise ortada bulunan kelimeleri yandaki resimlerle eşleştireceğiz. Birinci resimde bir şeyin üstü örtülüyor, kaplanıyor. Cover kelimesi örtmek, kaplamak demektir. Bir şeyi dondurmak, freeze anlamına gelir. Delik açmak ne demekti? Az önce öğrendik. Make a hole. Bir şeyi doldurmak, fill. Bir bitkiyi dikmek, bitkiyi ekmek ise plant demektir. Dökmek, pour. Dersimizi sonlandırmadan önce biraz renklerden bahsedelim. Konumuz bilim. Bilimde bol bol deney yapılır. Bu deneyleri renklerle de yapmamız mümkündür. 3 tane ana renk vardır. Sarı, mavi, kırmızı. Bunları birbirleriyle karıştırdıkça çeşitli ara renkler elde ederiz. Bu karışımlardan bahsedebilmek için mix kelimesini kullanacağız. Mix'i dersin başında öğrendik. Karıştırmak demektir. Birçok rengi karıştırarak çeşitli renkler elde edebiliriz. Renkleri karıştırdıkça karşımıza çok farklı şeyler çıkıyor. Bunları birlikte görelim. Mesela kahverengi elde etmek için to get brown, mix blue and purple. Mavi ve moru karıştır. Mix karıştırmak demektir. Bunları karıştırınca kahverengi elde etmiş olacağız. Mesela pembe elde etmek istiyorsanız to get pink, mix white and red. Beyazı ve kırmızıyı karıştırın. Bir sonraki renk ise gridir. Gri elde etmek istiyorsanız to get gray, mix white and black. Beyazı ve siyahı karıştır. To get purple, mor elde etmek için mix blue and red. Mavi ve kırmızıyı karıştırın. Bir sonraki renk ise orange yani turuncudur. To get orange. Turuncu elde edebilmek için mix yellow and red. Sarıyı ve kırmızıyı karıştırın. To get green, yeşil elde edebilmek için mix yellow and blue. Sarıyı ve maviyi karıştırın. Böylece yeşil renk elde edeceksiniz. İsterseniz boya kalemlerinizi çıkarıp bu renk karışımlarını deneyebilirsiniz. Böylece siz de kendi evinizde küçük bir deney yapmış olursunuz. Bu üniteyle ilgili bilmeniz gereken her şeyi birlikte öğrendik. O halde artık sıra sizde. Test time, test zamanı demektir. Eğer verilen süre sizin için yeterli değilse her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Ama bu kadar soru bana yetmez, ben daha fazla çözmek istiyorum, daha fazla ders çalışmak ve sınıfta birinci olmak istiyorum diyorsanız eğer, Jasmin Akademi uygulamasına uğrayarak daha fazla soru çözebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Telefonunuzdan Play Store'a tıklıyorsunuz ve oraya Jasmin Akademi yazdıktan sonra hemen indir butonuna tıklıyorsunuz. Böylece ücretsiz bir şekilde alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Hazırsanız birinci soru geliyor.